Sen İstanbul'dan daha güzelsin oyununa geldiğimiz zaman bir ailenin üç kadını, anneanne, kız ve torun, üçünün ortak yazgısı aynı mekanda dile gelenlerden daha çok içlerinden sessiz sedasız geçen cümlelerden gizli. Erkeklerin yalnız ve eksik bıraktığı yaşamlarında birbirlerine tutunurken ve giderek birbirine benzerken geçmiş, şimdi ve gelecek iç içe geçer. Sen İstanbul'dan daha güzelsin, İstanbul fonunda Ayfer, Başak ve Melis'in hikayesini anlatır. Kadının değişmeyen hikayesini, kucağıma almışım seni, yürümüşüz beraber, çelik tellere bakmışım, çimentoya, karşıdan yeni çıkan uzun binalara, yerdeki asfalta bakmışım. Yolun yarısında yorulanların sigara dumanları arasından geçmişiz. Ter kokusu her yer, Allah kahretsin. Boğaz havasının içine ettiniz diye bağırdım. Gel kız, evet gidiyoruz. Sen İstanbul'dan daha güzelsin. O gün hayatımın en güzel günüymüş meğerse. Murat Mahmut Yazıcıoğlu'nun yazdığı, anlattığı geleneğiyle tiyatronun çağdaş araçlarını buluşturan oyun, üç anlatıcılı bir kurguyla ilerliyor. Mekanın birliğine hikayenin parçalanmışlığı ekleniyor ve farklı bir kurgu ortaya çıkıyor. Bu kurgu geçmiş, gelecek ve şimdi de çakılı kalmış üç hikayeyi birleştiriyor. Zamanla üç hikayede tekleşiyor ve kadının hikayesine dönüşüyor. Murat Mahmut Yazıcıoğlu'nun yazıp yönettiği oyunda Esin Umulu, Şebnem Köstem, Yeliz Şatıroğlu rol alıyor. Oyun 17-20 Ocak tarihleri arasında Üsküdar Musaipzade Celal sahnesinde seyirciyle buluşuyor.